Kim geldi bir yazarsanız göreyim be arkadaşlar. Hoş geldiniz. Evet, iki kişi olduk dostlar. Kimler var bakalım bir. Yorum yazarsanız. Evet dostlar. Kimler var bir görelim bakalım. Yayına kimler geliyor? Bir kişi var. Evet arkadaşım, bir yazarsan kim olduğunu görelim bir. Evet. Kim geldi? Yorum yazar mısınız arkadaşım? Evet arkadaşlar, kim geldiyse bir yorum yazsın da görelim bakalım bir. Evet. Hoş geldiniz arkadaşlar. Kimler var? Bir sohbet için yazarsanız yorumlarınızı görelim bir. Oo kanki hoş geldin. Aleykümselam. Hayırlı sabahlar. Hayırdır öyle bir açalım. Ali hocam hoş geldin. Aleykümselam. İşteyim vallahi gördüğünüz gibi. <laughs> Evet dedim bir açayım dedim öylesine. Aleykümselam. Hayır ya, Hazan yedi. Kankim ne yapalım işte biz de sahuru bitirdik. Namazda da kıldık dedim şöyle bir en azından bizim TC Mehmet'e gitmişti. O da yayında uyudu, horlamaya başladı dedim. Ben bari açayım dedim. Eyvallah Ali hocam sağ olasın.
Hayırlı sabahlar kanki. Allah razı olsun Ali hocam. Senin de. Siz ne yapıyorsunuz? Uyku tutmadı herhalde size Ali hocam. Kazan yedi kankim. Kazan ablam hayırlı Ramazanlar diyor Ali Tek hocam. Evet arkadaşlar. Ben daha hiç uyumadım. Gerçi iyi geceler desem daha iyi olur. Aynen öyle kanki. İyi geceler demek lazım. Biz de uyumadık. Sabahtan beri kalktık. Ancak bugün gece saat 12'ye kadar uyumayacağız herhalde görünüşe göre. Çünkü bugün nasip olursa akşam 9 gibi de bir canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Gelirseniz beklerim. Ali kardeşim hayırlı Ramazanlar diyor Hasan Yeli. 3 kişiyiz arkadaşlar. Üçüncü kim? Görelim arkadaşlar. Gelen arkadaşımız kim? Bir mesaj yazarsa, yorum yazarsa görürüz. Şöyle şey göstereyim bari en azından. Ben canlara çattan destek veriyorum bu aralar. Aynen kanki sen çattan destek veriyorsun. Yine de bekleriz inşallah akşam. Çattan da olsa desteğini bekleriz kanki. 4 kişiyiz arkadaşlar. Gelen arkadaşlar bir beğeni yaparsa. Ramazan yorgunluğu, evet. Ya Ramazan yorgunluğu çok oluyor. Ozan kankim. Evde bizimkiler de aynı. Hanım, çocuklar falan. Hanım uyku haram oldu zaten. İftardır, bulaşıktır, yemektir, sahur yemeğidir, sahur bulaşığıdır derken sabahlı sabahın köründe zor uyuyor yani. İşte bir şey kalmadı. Ramazan'da bitirdik Allah'ın izniyle. Rabbim hayırlara vesile etsin. Tuttuğumuz oruçlar, namazları kabul eder inşallah. Herkesin de. Ramazan yorgunluğu, yoğunluğu. Aynen öyle. Ozan ile. Amin. Ali hocam amin. Teravih mukabele derken gece teheccüd namazı falan insan bayağı vakit kalmıyor yani.
Bir de biz özellikle böyle nöbetten çıktıktan sonra biraz daha ağır oluyor bizim için. Zaten geceden çıktığım gün zaten teravihe gidemiyorum özellikle. Çünkü bayağı uykusuzluk, yorgunluk oluyor. Teravihde uyuyup kalacağız. Hocanın yanında gelip kalacağız, uyuyacağız diye korkuyoruz artık yani. Hocam okuduğun duvardan cümle ümmeti Muhammed'in şeylerinde ölmüşler de okusun inşallah, değil mi? Allah razı olsun Ali hocam. Allah kolaylık versin diyor. Allah sana da kolaylık versin Ali hocam. Ali hocam biliyorsun yani bizim eski şeyden, bizim Ercan Bey açırdı canlı yayınları sahura kadar. Artık biz de onun yerine kadar olmasa da yine açmaya çalışıyoruz. Sohbet, muhabbet olsun diye. Nasip olursa bu akşam da açmayı düşünüyorum. Allah izin verirse. Allah razı olsun Ali hocam. Amin cümle demiş. Teravih camide kılmak daha zevkli. Evet Hazan Yeli. Kardeşim teravih camide kılmak daha zevkli oluyor ama işte değil mi, uykusuz kalınca biz özellikle geceden çıkınca bizim için daha zor oluyor yani. Biraz da adam uyku çöküyor yani, böyle bir şey ki nefse de biraz ağır geliyor. Yani 20 rekat namazı kılana kadar bir bakıyorsun gözler falan gidiyor. Ne hocanın okuduğunu dinleyebiliyorsun, ne kendi okuduğunu anlayabiliyorsun. En iyisi evde biz yatsımızı kılıp kılabilirsek teravihte kılmaya çalışıyoruz tabii ki. Bir de eski teravihler, eski şeyler Ramazan'da gerçekten de yok yani. Eskiden başkaydı. Eskiden biz çocukken bizim büyüklerimiz elimizden tutar götürürdü yani. Biz şimdi çocuklar diyor hadi teravihe gidelim. Ya baba yine mi diyorlar. Şimdiki çocuklar Z kuşağı dedik ya, onlar biraz daha bazı şeylere alışkın değiller. İlla ellerinde telefon veya bilgisayar, tablet oldu muydu tamam. Bütün dünya onların oluyor ellerinde. Fatih hoş geldin. Selam abi, günaydın demiş. Günaydın Fatih, hoş geldin kardeşim. Nasılsın? Sen de uyku tutmadı herhalde Fatih. Her akşam ben de öyle uyudum. Uyuyacağım. Teravih de bitince kendime gelirim. <laughs> Aynen öyle Hasan Yeli. Teravih bitince ancak hoca yani diyor yani kasideler okurken ancak kendimize geliyoruz yani. Zor bir ki ben de o yüzden uykusuz kalınca gitmek istemiyorum özellikle. Tabi biraz da nefsimize de ağır geliyor bizim. Fatih, hayırlısı Fatih'im. Uyku tutmamış. Niyetlisin herhalde değil mi Fatih?
Vallahi biz bu bayramdan sonra nasip olursa kanki, Allah kabul etsin Fatih. Bir Milas'ta toplanacağız bizim YouTuber'lar falan. Hazan Yeli kankim gelirsen sen de bekleriz. Bayramın 3. veya 4. günü toplanacağız Milas'ta. YouTuber'lar olarak. Buradaki ünlü YouTuber'ları da davet ettik. Onlar da gelen arkadaşlar en azından yüz yüze şey yapar yani. Allah kabul etsin diyor Hazan Yeli. Amin. Ümmeti Muhammed'in tuttuğu oruçları, namazları kabul etsin Cenab-ı Hak. Helal olsun Fatih sana vallahi. Senin yaşındaki gençlerin şimdi çoğu namazı bırak oruç dahi tutmuyorlar ya. Sen gerçekten de takdir ettim seni Fatih gerçekten de. Hazan Yeli Fatih Kamer'i tanımıyorsun herhalde, bizim Fatih kardeşimiz. Onda oyun kanalı var. Fatih bak Hazan Yeli ablana da gidebilirsin. Benim kankim olur Hazan Yeli. Abi ben bir sürü oruç tuttum. Allah kabul etsin kardeşim, Allah kabul etsin. Biz 7 yaşında başladık oruç tutmaya küçüklükten. Bir de bizim dönemimizde tam yazın ortasına geliyordu. Ağustos'a harman zaman dedik biz bizim orada. O dönemde daha zordu böyle yani. Mahallenin bir çeşmesi vardı. Çeşmeye kafamızı sokuyorduk böyle sıcaktan bunalınca. Ancak öyle tutuyorduk orucumuzu yani. Evet 6 kişiyiz arkadaşlar. Bir yazarsanız gelen arkadaşlarımız. Bakalım kimler var. 7 kişi olduk evet. Tarhan hoş geldin kardeşim, günaydın. Yola devam mı Tarhan? Ben de az önce arkadaşlar şey diyordum Tarhan. Milas'ta buluşacağız diye şeylerinden arkadaşlarından. Tarhan kardeşimiz, Tarhan Şadov kardeşimiz davet ediyor bizi Milas'a. Ali Teke buradayım diyor Ali hocam. Tarhan kardeşim bak Ali Teke hocamız da şey yapabilirsin bak, takip edebilirsin. Ali hocam da çok değerli bir insan bizim eski kemik kadrodan, öyle diyeyim. YouTube'un eski kemik kadrosu. 15 dakika sonra evdeyim diyor. Allah yolunu açık etsin Tarhan kardeşim. İyi varmışım, bir şey yok. Dikkatli git kardeşim, dikkatli git Allah'ın izniyle. Yavaş yavaş yap. Zaten bir şey kalmamış yani. Yatağına girme. O zaman Milas'ı geçtin değil mi? Tamam.
Rica ederim Ali Hocam, ne demek ya. Eyvallah abi, teşekkür ederim. Değerli olan arkadaşlarımıza söylüyoruz kardeşim. Hazan Yeli kankim de aynı. Sen de aynısın Ali Hocam. Tarhan kardeşimiz de daha yeni sayılır ama iyi bir dostumuz var Tarhan kardeşimle de. Tarhan Shadow. İyi bir dostumuz. Onu desteklerseniz birbirinizi arkadaşlar iyi olur yani. Fatih de yeni şey yaptık ama o da iyi bir arkadaşımız Fatih Kamer. Mersin'den arkadaşımız da. Çok değerli bir arkadaş o da. Yani benim oğlanın yaşında ama yaşından büyük diyeyim ben sana akıl olarak. 7'den beri yoldayım, yavaş yavaş yüklü araba. Aynen yavaş yavaş gideceksin kardeşim, ne yapacaksın? O yükü gördüm zaten ben dedim Allah yardımcın olsun dedim Tarhan. O arabadaki yükü görünce dedim Allah yardımcısı olsun dedim. <clears throat> İndirebileceğim o yükü yoksa geleyim yardıma.
Başka bir şey bassak olur mu?
Saat kaç?
Vallahi bilmiyorum.
He tamam, basın basın. Öbür arkadaşlar da kaldır. Öbür arkadaşlar da kaldır. Sayım verin hemen. Bizim de sayım saati olduğu için arkadaşlar. Şimdi arkadaşlara parmak basım sayım var. Adam ayarladım. Tamam, tamam kardeşim. Yoksa biliyorsun yani uçar geliriz. Bize uyku tutmadı hesabı arkadaşlar vardı. Mehmet, TC Mehmet arkadaşımızın kanalında resmen uyudu Mehmet de horlamaya başladı şeyde. Yayının başında uyuyunca dedim oradan ben dedim bari yayın açalım arkadaşlar gelirse gelsin diye oradaki arkadaşlar. Açtık bakalım yayını gelirlerse. Gelen de sağ olsun, gelmeyen de ne yapalım. Arkadaşlar çatıdaki arkadaşlar bir yorum yazarsanız size hoş geldiniz diyelim. 6 kişiyiz çatıda. Benim gözleri gidiyor. Hayırlı yayınlar demiş. Sağ olasın kankim. Hazan Yeli. Sen uyuyabilirsin. Hadi biz mecbur nöbet bekliyoruz. Tarhan kardeşim yolda. Zaten Fatih de Fatih Ömer de uyku tutmamış. Bazen bizim de oluyor uykusuz kalınca gözler yazıları bile çift çift görüyor. Bazen elimizde telefonu oluyor, telefonu bile çift görmeye başlıyoruz. Yani bırak tuşları falan. Bazen A basıyorsun E çıkıyor. İşte B basıyorsun bilmem ne çıkıyor. Bazen uykusuz kalınca oluyor öyle tabii.
Saatler için listeni açarım. Tamam kankim, Allah razı olsun. Zaten saatlerim eksik zaten. Hazan yeri kankim. Vallahi iyi olur yani öyle yaparsın. Sevinirim. Pehlivan öbürlerini kaldırdın sana sen zahmet. Kaldırdın mı?
Şey, kim basmadı başkanım?
Bir bak da sonra arkadaşlar da yani ben şey yapmam da zaten bir iki kişi oldunuz basan. Abi bana da müsaade, hayırlı sabahlar demiş Ali Hocam. Tamam Ali Hocam, Allah'a emanet ol. Ben de zaten öylesine aç dedim arkadaşlar. Tamam. Bir de o yukarıdaki arkadaşlar bir haber eder misiniz gençler? O yukarıdaki eleman var ya. Aklımıza gelmiyor değilse ben de açarım oynatman abi demiş. Eyvallah Ali Hocam, Allah razı olsun açarsan. Çünkü saatlerim bayağı eksik. Hazan Yedi kankim, Allah'a emanet ol, selametle kardeşim. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Ve oynatmaya açarsanız arkadaşlar iyi olur tabii ki bizim için. Abi sen neyin güvenliğini yapıyorsun? Ben cezaevindeyim Ali Hocam, öyle diyeyim. Güvenlikte ki şöyle ben kamera açıp kendimde göstereyim de. Şöyle. Şuradan göstereyim daha doğrusu şu kolu da. Gördün mü Ali Hocam? Güvenlik değil bizimki. İnfaz koruma memurluğu Ali Hocam. Kuki günaydın. Hoş geldin. Günaydın abi demiş Kuki. Hoş geldin Kuki, ne haber? Eyvallah Ali Hocam. <laughs> Merakın gitti ama Ali Hocam tamam. Tarhan günaydın Kuki diyor. Kuki sen de uyku tutmadı herhalde. Değil mi kardeşim? Ali Hocam Allah'a emanet ol, selamette. Teşekkür ediyorum Ali Hocam. Vallahi uyandım baktım candasın abi. Ne yapayım, benim de canım sıkıldı Kuki. Öylesine bir açayım dedim. Bizim TC Mehmet canlı yayın açmıştı. Oraya girdim destek olmak amaçlı. Bir baktım yayında horlama sesler geliyor. Horlamaya başladı. <laughs> Çıktım ben de oradan canlı yayın açayım bari dedim. Tamam Ali Hocam, Allah'a emanet ol. Selametle.
Çünkü akşam 9'da unutma bak, canlıya gel, tamam mı? Günaydın Tarhan abi, yol nasıl geçti? 15 dakikası kalmış Tarhan'ın Kuki. Eve varmak için 15 dakikası kalmış. 15 dakika sonra evde nasip olursa. Allah şükür olsun ya Rabbi. Biz de zaten nöbetten çıkınca uyuyamıyoruz akşam saat 11-12'ye kadar. Ne yapalım? Tarhan el sallamış Kuki. Bir şey telefona koyalım da bari Azi'yi. Şeye, kamerayı. Şu haftayı göstereyim o zaman rakamları, <laughs> telefonun rakamlarını. Akşam misafir olacak abi benim aksa gelmeyebilirim diye. Tamam canı sağ olsun Kuki. Gelirsen de canı sağ olsun, gelmesin de. Sen kanalın halasısın, onun için dedim Kuki. Torunlar gelirse halamız nerede demesin. Sandalyede kaç kuş ses geliyor. Ses de yanlış anlamayın yani arkadaşlar. Kaç kuş bir sandalyede sesler geliyor bizim koltuktan. Koltuk biraz eski olduğu için gacılayıp duruyor. Arkadaşlar ben de sayım saati geldi. Yayına geldiğiniz için teşekkür ederim hepinize. Ben de yavaş yavaş kapatayım yayını. Şimdilik az olsun, böyle olsun. Tamam mı arkadaşlar? Teşekkür ederim hepinize de geldiğinizden dolayı. Tamam Kuki, teşekkür ederim. Tarhan, Kuki, Hazan Yeli kankim, Fatih. Teşekkür ederim hepinize arkadaşlar. Yayını kapadım. Bizim de sayım saatimiz geldi. Onu da sayım almak zorundayım. Tamam arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyorum.